Herkese merhaba. Bugün Philips'in HD9350/90 model su ısıtıcısını tanıtacağım. Kutu açılışını yapacağım. Evet, öncelikle bahsedelim. Bu 2200 watt 1.7 litre bir çelik su ısıtıcısı. Gayet şık bir tasarımı var. Tabii bu bölüm silikon olsa da yine gayet şık duran bir ürün. Şöyle gösterelim. Otomatik kapanma ve 1.7 litre kapasitesi var. Evet, kutu açılışına geçelim. Evet. Burada da bu arada garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var. Burada modeli yazıyor. Evet. Şöyle nazik şekilde açalım. Kesemedim sanırım. <laughs> Kesildi. Tek elle olunca böyle biraz zor oluyor. <laughs> Evet. Ben ürünü Amazon'dan aldım. Bu Prime gününde 193 liraydı. Tabii şu an 300 lira gibi fiyatlara çıkmış görünüyor. Evet, şu tabanı. Gayet malzeme kalitesi güzel. Philips yani. Evet, içinden fazla da bir şey çıkmıyor zaten. Kutuyu kenara koyalım. Bu pedi. Yani 1 metre veya 70 santim civarı bir kablosu var. Yeterli herhalde. Bu da kettle. Şimdi kettle'ı da açalım. Evet. Gayet kaliteli duruyor. Burada da bir plastik filtre var. Şuradan bastığımızda açıldı. İçi gayet şık. Sadece bu bakayım tutma sapında da değil aslında. Burada bir göstergesi burası şey değilmiş aslında. Muhtemelen burada bir delik var. Arkası çelik. Ben orayı silikon zannetmiştim ama orada çelik, sadece bir çerçevesi var. Su göstergesi için. Yani sadece kapak plastik, geri kalan hemen her yeri çelik. Ürünün tabanda gayet parlak gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu filtre buradan çıkabiliyor. Bakın çıktı. Bir filtresi var. Yerine oturttum. Yani fazla da bahsedecek bir şey yok. Ürün gayet kaliteli ve malzeme kalitesi kendini hissettiriyor. Merak edenler için fikir olmuş olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.